Evet arkadaşlar, BİLBUL T V kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf Sosyal Bilgiler ikinci dönem ikinci yazılı sorularını beraber çözeceğiz. Başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi eğitim alanında hizmet veren sivil toplum kuruluşlarından biri değildir? Şimdi sivil toplum kuruluşları topluma farklı alanlarda hizmet verirler. Eğitim alanında hangisi değil bakalım. Türk Eğitim Vakfı olur. Milli Eğitim Vakfı olur. Darüşşafaka olur. Ama Kızılay olmaz. Burada cevabımız D. Evet, burada e, boşluk doldurma sorularımız var. Bunları yapalım şimdi. İl, ilçe ve beldelerde halk tarafından seçilen yerel yöneticilere biz belediye başkanı diyoruz. Belediye başkanı. Ülkemizin öne, en önemli bağımsızlık sembollerinden biri de bayrağımızdır. Evet, bayrağımız. Sınıf başkanlığı seçimlerinde aday olmamız bizim katılım hakkımızdır. İnsanların ihtiyaçlarını kar amacı olmadan karşılayan vakıflar sivil toplum kuruluşudur. Cumhurbaşkanı tarafından ataması yapılmış ildeki en yetkili yönetici zaten validir arkadaşlar. Cevaplarımız bu şekilde. Amaçları verilen sivil toplum kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? Erozyonu ve çölleşmeyi önler, toprak, su ve diğer doğal kaynakların korunmasını sağlar, doğal varlıkların tahribine karşı mücadele eder. Bu sivil toplum kuruluşumuz Türkiye Erozyonla Mücadele ve Ağaçlandırma Vakfı yani TEMA'dır. Cevabımız A. Hakkında bilgi verilen sivil toplum kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? Sigara, alkollü içki ve diğer uyuşturucu gibi alışkanlıklar ile mücadele eder. Bütün zararlı alışkanlıklardan halkın bilhassa gençlerin korunması için çalışmalar yapar. Bu sivil toplum kuruluşumuz Yeşilay'dır. Cevabımız A.
Buna göre aşağıdaki yerlerin hangisi çay tarımı için elverişli şartlara sahip? Çay, ılıman iklim, bol yağış isteyen bir tarım ürünüdür. O zaman bol yağış bizim ülkemizde en fazla hangi iklimde var? Karadeniz iklimi. Bakalım Ege kıyı kuşağı Akdeniz iklimidir. Tuz Gölü çevresi karasal iklim. Çukurova ve çevresi Akdeniz iklimi. Doğu Karadeniz kıyı kuşağı bunun için çay tarımı için en elverişli yerdir. Cevabımız beş. Buğdayın hasadından evlerimize gelene kadar geçtiği aşamalarda hangi meslek sahibi yer almaz? Çiftçi yer alır, fırıncı ekmeği yapar yer alır, nakliyeci taşır yer alır. Ama emlakçı yer almaz. Cevabımız B. Aşağıdakilerden hangisi girişimcilerde bulunması gereken özelliklerden değildir? Girişimciler kendine güvenir, krizleri fırsata çevirir, yeniliklere açıktır. Ama yirmi yaşından büyük olma şartı diye bir şey yoktur. Bu yüzden cevabımız B. Aldığımız ürün ile ilgili bir sorun yaşadığımızda aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmamız yanlış olur? Tüketicinin hak, hakkını arayabiliriz. Tüketici haklarını koruma derneklerine başvurabiliriz. Satıcıya ürünü götürerek değiştirmesini isteyebiliriz. Ama ürünü atarak başka yerden yenisini almak bu bizim zararımıza olur. Cevabımız bu yüzden B. İyi derecede İngilizce ve Rusça bilen birisinin tercümanlık mesleği yapması için hangi şehirde olması gerekir? Turistin çok geldiği bir şehirde olması lazım. Yani bunun için en uygun yer Antalya'dır. Cevabımız B şıkkı. Ülkedeki resmi kurum ve kuruluşların tüm çalışmalarını takip eden, yönlendiren, aralarındaki işbirliğini sağlayan yetkili aşağıdakilerden hangisidir? İlçede diyor. Bu yüzden ilçedeki bu yetkili kişi kaymakamdır. İlde validir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Diğer videolarımızı izleyerek kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz.